Merhaba değerli arkadaşlar, üniversiteye kaydınızı yaptırdınız. Peki iş bitti mi? Henüz bitmedi sevgili arkadaşlar. Bu dediğimi yapmazsanız üniversiteli olamazsınız. Bu her üniversite için geçerlidir. Nedir bu mesele? Evet, çokça emek verdiniz. Belki de istediğiniz yeri de kazandınız. Üniversiteye kaydınızı yaptırdınız ama işler bitmedi. Üniversitede işler lisedeki gibi işlemiyor sevgili arkadaşlar. Siz derslere girmeden önce üniversiteye kaydınızı yaptırdıktan sonra belirlenen tarihte ders kaydı yapıyorsunuz. Derslerinizi seçiyorsunuz. Bu her dönemde yapılır sevgili arkadaşlar. Her üniversitede bunu yapar. Ee, üniversiteden üniversiteye tarihler değişiklik gösterir. Lisedeki gibi bütün liseler aynı anda başlayıp aynı anda bitmez. Üniversitelerin bazıları çok erken açılırken bazıları daha geç açılabilir. Dolayısıyla ders kayıt zamanı da değişiyor. Bunu kazandığınız üniversitenin sitesine girerek muhakkak takip edin. Akademik takvimine bakın. E, muhtemelen paylaşılmıştır. Akademik takvimde yer verilmiştir. Eğer yer verilmediyse öğrenci işlerini arayıp bilgi alabilirsiniz. Ders kaydınızı mutlaka yapmalısınız. Yoksa bütün emekleriniz çöpe gider sevgili arkadaşlar. Bu hatırlatmayı hepinize yapalım. Ee, yine kayıt sürecinde yaşadığınız aksaklıklar, sorunlar olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.